He?
Geldi mi teyzem gel?
Geldiler.
Tavuklar gelin canım. Gelin üstünüze kullanın. Eve çıkacaklar neredeyse ya. Var.
Ay!
Orada bakıyor kız.
Ay! Dalmışım anneanne, niye böyle yaptın sen?
Evet.
Çok geciktiniz.
Evet eniştemiz işte.
Hoş geldiniz.
Enişte ne getirdiniz öyle ya yine?
Kolay gelsin. Geciktik ya, bak ya. Ne yaptınız?
Ha.
Vallahi
Ne diyor
Hoş
geciktiniz ya.
ıspanak dedin abi?
geldiniz.
Eşek turpu, ıspanak, ama
Hadi.
karnabahar.
Oo, teyze karnı vardı bitmişti. <laughs>
Tükendi mi?
Karnabaharımız da bitmiş be.
Kesiyorlar adamlar.
Ha, kes.
Diyorlar adamlarda kamyon gelik.
Ha.
Oo, hanıma hanıma.
Neler var? Ha bak.
Şeyden tarladan.
Al sana.
Vallahi teyze.
Otur bakalım. Gel.
Şu arabayı.
Numunelikler.
Tarladan karalahana.
Aynen.
Karalahana, karnabahar, ıspanak, eşek
2 hafta.
Bu ıspanak nereden
turpu.
2 hafta önce olmamıştı bak,
buldunuz?
Dayım bahçesi.
tosun tosun maşallah.
He.
Bak bak bak.
Allah satı pazarı versin.
Şuradan sizi.
He.
Aman da aman aman, turşuluk malzemelerimiz geldi.
Al bacım, turşuluk malzemelerimiz geldi.
Ölümün
Allah razı olsun.
Mustafa Allah razı olsun.
Gelin bak.
İş getirdi iş teyze.
İş getirdi. İş. Ana. Ya götürdüm burada dedim şu olsun ha.
Kızlar.
Olabiliyor.
Eşek turpu.
Kömek.
Gömmeç.
Altı kömeç.
Ya.
Götüreyim, eşkili yiyek dedim.
Ha, iyi yapmışsın teyze. Hadi bıçak.
Çok yemedi. Biz epey yedik, o yemedi.
Karnabahara kavuştuk.
Hadi.
Teyze geçen var çerez gibi yedik inan.
Anam kendi ürünün ama kesemiyorsun.
İki tane de kesemiyorsun ya.
Abi.
Allah Allah.
Kendi ürünü ama senden çıkıştı.
İlhanalar da daha olmamış.
Bakayım da bari.
Evet.
Ispanağı keseyim.
Sen ıspanağı atla.
Dayım yine dayanamadı.
Dayanamaz dayım benim.
Şimdi bundan kim olsa yiyesi gelecek.
Bak yengeyi de sürüklemiş gelmiş, görüyor musun?
Bak hele yemekten ne tatlı olur şimdi bu ha. Geldim aha. Onları kestim ben oğlum.
Tamam da selamun.
Ay.
Ay.
Evet.
Aman aman.
Neyim var benim?
Çark yiyecek mi?
Bir keramet günü bir.
Yok ben yiyeyim ya.
Bu yemeyeceğiz.
Annemlediniz mi?
Evet.
Evet.
Sıkma. He, karnımız doyurmasa da bunlar da tatlı olur şimdi.
Karnımız.
Eşkisi de yok ha.
Hı?
Eşkisi sanki yok gibi.
Acısı iyi olmuş teyze.
İyi olmuş.
Bu limondan.
Bilmiş vardı o. Kaşları getirdik ben.
Bacım bayağı getirseydin keşke eşki.
Haşlamışlar.
Hiç eşkisi yok.
Sadece bu limonu buldum.
He. Ha, oh. Atın atın atın. Bunlar da eşek turpu.
Çekeden de veriverdim.
Hı. Vay babam ha.
Dedem çok sever diye yiyoruz.
Vay budamadan getir.